Hadi bakalım dostlar, Resident Evil üç maceramıza kaldığımız yerden tam gaz devam. Destek için sağ alttan bir yerden kanala abone olmayı unutmayalım. Ayrıca videoyu beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. En son Nemesis'ten kaçıyorduk. Sanırım atlattık, peşimizi bıraktı. Ya abicim sen ne ayaksın ya. Bastım ya. Şuna bastım dostlar. Lan.
I gotta get out. Quick.
Peşimizi bırakmamış. Kaçmaya devam o zaman dostlar. Ulan yırtık don gibi herif ya. Resident Evil ikide aga herif her yere ateşe veriyor. Resident Evil ikide mister X'ten başımız beladaydı. Burada da bundan. Tipe bak. Lan yürü git. Başıma bela oldu ya herif. Bu niye benim peşimde ya? Bu, bu, bunun bir hikayesi vardır abi, esprisi vardır kesin benim peşimde olmamın. Lan her yeri de ateşe verdi. Kaç kızım, kaç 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 kaç. Çatıya çıkıp ne yapacaksak arkadaş, aşağı mı atlayacağız? Yürü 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 yürü. Gerim gerim gerdi beni herif. Lan senin beceriksiz Nathan Drake kılıklı. Hı, kayıt yeri. Bu ne? Yıkım erteleme bildirisi. Kamuda sürmekte olan huzursuzluk sebebiyle Barnaby hı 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 hı, jeneratörler çatıya taşınmış. Peki. E ne yapacağız biz şimdi bu bilgiyle yani? E, taşındıysa taşındı. Aga kapışacağız.
All right, let's do this.
Bunu var ya. Bunu kesin. Aha. Bu ne lan? Ot al. Ot al. Lan. Onu da al. Oh, birleştir. Bu ne? Yuhuu. Lan.
Abi bundan nasıl kaçacağım? Bu ne lan? Oo! Rushlıyor ya. Oha. Lan. Bu ne lan? Bak görüyor musunuz? Abi. Önden vurmayacağım herhalde.
Maybe I can hit the fuel tank.
Bir dakika. Oğlum bunu nasıl öldüreceğiz lan? Oo. Abi bu
It's still kicking?
Of. Yanıyorsun Fuat abi. Öldü mü lan? Öldürdük herhalde.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? O daha ölmedi bence. Kızım. Ne yapıyorsun? Durumumuz da hiç iyi değil ha. Bombaları da yedik lan. Var mı buralarda bir şey? Yok.
Carlos? It's Jill. Do you read me?
Loud and clear. You all right?
Yeah. Bastard's dead.
Good. Fuck 'em. What were you thinking? Turning yourself into bait. You could have been killed.
Gerizekalı çünkü.
<sighs> Don't start. I did what I had to.
I know. And thanks. The subway's ready to go. Hurry back.
Nereden gideceğiz lan? Salak kadın ya. Kendini önüne attı herifin.
Unit seven twelve. We've located three injured civilians. Transporting to Spencer Memorial now.
Lan burası... Burası ikinci oyundaki şey değil mi ya? Oba! Dostlar hatırladınız mı? İkinci oyundaki şey, e, Leon'la oynadığımız garajın iç kısmı. Ama giremiyoruz herhalde buraya. Burada bir şeyler var mı? Yok gibi görünüyor. Vay arkadaş. Şimdi hatırladım. Aslında bu oyun ikinci oyun gibi ya. Bir öncesini anlatıyor. Lan. Harbiden orası ha. Burada kilit var. Maymuncuk çalışmıyor. Anahtar bulacağız galiba. Hatırladınız mı? Şuradan böyle yerin altına doğru inmiştik. Şu şey, e, Gun Shop'tan. Vay arkadaş. Peki, peki. Patlayıcı B. Güzel güzel. Bu aradığım lezzet benim. Yarı otomatik namlu pompalı tüfek. Lan üstümüz başımız da dolu. Birleştir.
Oo, çok iyi, çok iyi. Şunları da birleştir aga. Var mı daha başka bir şey? Şunu şununla birleştirsek. Oo, bu da iki yer kaplıyor artık dostlar. Bayağı da güzel mal var ha. Burada.
Don't move!
Lan.
Shit, Jill.
Kendo, you're all right.
Yeah, all right's a stretch. Sorry I got a little jumpy there. Didn't know quite what to expect.
No shit.
Bu herif şey.
Look, we're using the subway to get people out of town.
Dostlar.
You in?
Subway. Well, that's good thinking.
Hatırladınız mı? Şey, Leon'la da karşımıza çıkmıştı bu.
When we get out, there's gonna be a lot to do. We could use a man of your skill.
Kız, kızı vardı. Hatta kapak fotoğrafı yaptım ben bu herife.
What's wrong?
Nothing. Just, uh, just bad timing is all.
Vay vay vay.
Yeah. Look, um, don't worry about me. I'm gonna make other arrangements, okay?
You better. You're the best gunsmith around.
Eyvallah.
Oh, no. <laughs>
Don't do anything stupid.
Oh, that's, that's your job, right? <laughs>
<laughs> Peki.
Take care, Jill.
Eyvallah. İşte bir anahtar var.
If you're heading to the station, take that service alley out in front of the shop, okay? The key's hanging on the wall.
Heh. O anahtar buymuş.
It's all right, Pumpkin. It's all right. That's a good girl.
Duydunuz mu? Kız, evet, o adam. Vay arkadaş. Neyse. Abi fazlalıklarım var benim. Şöyle yapacağım. Tamamdır. Şimdi akabinde birleştirme abi. Depola. Ee, depola abi. Güzel güzel güzel. Şu anahtarı da bir al. Burada başka bir şey var mı? Bırakmamışız. Kırmızı olmadığına göre. Konuşamadım bir an. Şuradan gideceğiz galiba. Eyvallah. Kalkmaz değil mi şu? Kalkar tabi. Adi köpek. Mazına pusmuş. Bu ne lan? Yürü git.
Aga, sizi bana parayla mı veriyorlar? Neyse en azından Nemesis'ten kurtulduk. Lan. Oo, patlayıcı bomba. Bomba bomba nokta com dostlar. Raccoon City'nin bir gazete küpürü. Burada bir şey var mı? Yok. Devam. Bakmaz değil mi bu bir daha? Şöyle de bakalım da. Allah belanı vermesin senin Nemesis. Aga bu bunları nereden buluyor lan?
Rocket launcher? Really?
Lan. Oğlum R P G bulmuş lan. Abi yürü git. R P G'yi nereden buldun? Adi köpek. Kızım kaç kızım.
Jill, you okay?
Carlos, that monster's on my ass again.
Değiliz lan değiliz.
Are you shitting me? I thought you killed it.
Me too.
Bir el atsanız ya. Öldük herhalde. Ölmedik. Ulan arkadaş. Başımıza bela oldu ya. Burada mı lan o? Buralarda bir şey var. İlk yardım spreyi. Şimdi dostlar durum dikkatli. Şunu bir kullanıp şunu alayım ya. Bir lan.
E durumum iyi benim. Abi shotgun çek bacım, shotgun'ı. Huh. Kızım durumun iyi görünüyor. Niye sekiyorsun sen ya?
Jill, you there? I think I know how to slow that fucker down. Head back towards the station.
And lead him right to you?
It's okay. Trust me.
Eyvallah. Tekrar şeye mi geldik biz? Aynen öyle dostlar. Donut dükkanı falan. Oraya geldik.
Oh. Oh.
Lan!
This is insane.
Kaç kız kaç! Adi herif. Oğlum. Bu ne lan? Allah'ım ya Rabbim. Lan arkama mı ışınlandı o? Koş kızım koş. Koş.
Jill, this way!
Jill takip et şunu. Sonunda bir yaralı parmağı işediniz lan. Ulan herifin her yeri yandı.
You okay? Go.
Hala ölmedi ya.
Go!
Come on, forget about him!
Yürü be. Helal.
Come on. Let's get out of here.
Tamam, kedi olalı bir fare tuttu. Yok mu şurada bir kayıt noktası? Gerim gerim gerdi beni ya.
Carlos, I know we didn't get off to a great start, but thanks for the save.
Hey, you saved my ass first. You're a hell of a lot braver than me.
Yürü git lan, bu da bize yürüyor ha.
Well, what matters is that we can get everyone out of the city now.
Yeah, hey, you'll be safe.
Abi ee, şurada save noktam vardı galiba. Bir bakalım. Hatırladınız mı burayı dostlar?
Yok. Depola, depola, depola. Save neredeydi? Lan. Aa, save şeyini kaldırmışlar ha. Şurada vardı sanki ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Devam.
What about you?
Uh, from the sound of it, I won't be catching the train.
Why not?
No, there'll be new orders. If it means I can help save the city, it's fine by me.
Yürü kız, yürü yürü. Buralara gidemiyoruz. Heh, bizim general.
Good work. Your reputation is well deserved. Get inside. The subway's about to leave. Carlos, Tyrell, you have your orders. You need to go back out into the city and find Nathaniel Bard.
This isn't the last ride out of town, right?
Do not worry. Once the civilians are safe, the train will be back.
It's all right, you go on ahead. I'm not gonna die on you and leave you in a cold, cruel, Carlosless world.
<laughs> Eyvallah.
Okay.
You need to find this scientist. His vaccine research could save us all.
You see? You're learning. The only life that matters is your own.
Şu pis herif var ya, kesin karşı tarafla çalışıyor ya.
Good luck.
Bak şu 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 şu.
Let's go.
Şu beyaz saçlı. Adi herif. yirmi dokuz Eylül gece saat sıfır iki on bir metro vagonu.
You don't really think a pencil pusher like Bard is still alive, do you?
I have it on good authority. Why? Are you worried about teammates? Or something else? Funny how brainless zombies can ambush a platoon like that. Funny the gate was locked. Don't you think?
What was that?
Allah belanı vermesin.
How is this fucker not dead yet?
Just no, they're gone. Come, this way.
Nikolai, what are you doing?
It's not after you.
Nikolai!
Abi ben diyorum bu herif, bu pis adamın bir şeyi var ya. Lan. Lan.
Get off my train, shit bird!
Adama yazık oldu be. Kalk kız kalk. yirmi dokuz Eylül gece yarısı saat sıfır iki otuz dört.
Well, it's been a while.
Ee, Raccoon City Polis e, Departmanı.
Subway's got to be clear of the city by now. Along with your hot date. Nah, man, she's not like that.
Lan buna pas verir miyim ben be?
Well, she's not like anybody.
Tipe sefata bak. Da bu arada şeye geçtik ha.
All right, keep your head screwed on, Romeo.
Carlos'a geçtik.
This is the police station. You sure?
Neyse dostlar, karakter değişti.
Looks like a cemetery to me.
Buraya bölüm sonu diyelim o zaman. Macera devam edecek. Sonraki bölümde görüşene dek hepiniz hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Kanala hala abone değilseniz sağ alttan bir yerden kanala abone olmayı, ayrıca videoyu beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen.